Arkadaşlar bugün neredeyiz? Gökçetepe Orman Kampı'ndayız. Gökçetepe Orman Kampı'ndan size selamlar. Temmuz ayındayız. Pandemi atlattık.
Evet. Ha evet, denizin mi?
Şimdi ateşimizi yaktık ormanda.
Okan, onu alabilirim buraya. Bunu alabilirim. Rahat rahat şey yaparım.
Tamam bir dakika.
İsveç ormanlarından Okan geldi.
Ver onu buraya.
Geç abi ya. Ya da ben geç.
Bize İsveç'te nasıl yaşanır anlatacak birazdan. Ateşimiz böyle. Gösterelim ateşimizi. Dalgaların sesinden sesimiz az geliyor olabilir. Bağırıyorum ama yine de. Evet, gördüğünüz gibi Hera burada. Makyajları tazeledik mi? üç yüz altmış derece döndürüyorum.
<laughs>
Onun altını şey yapman lazım. Desteklemen lazım taşla. Bak şöyle belki yapsan.
Ortamımız bu. Şimdilik hoşça kalın. Ah, bir de tabii ki deniz var. Deniz el salla. Deniz. Evet, akşamüstü oldu. Yemek için hazırlığımızı yaptık. Böyle bir koydayız arkadaşlar. Burada çadırlarımız var. Kızım ve eşim ve ben kalmak için çadırlarımızı kurduk. Ortamımız böyle. Keyifle bu akşamın tadını çıkaracağız sizler için. Dostlarla olmak güzel. Burada kalıyor onlar da. Bizim için yerleri tutmuşlar. Harika yerler. Okan kardeşim İsveç'ten geldi. Orada artık yaşamına devam ediyor. Bu gece hem onunla biraz mülakatta bulunacağız. İsveç'te yaşamak nasıl, nasıl gitti, neler yaptı soracağız. Şimdilik yemeğimizi yemek için ateşimizi yaktık, bekliyoruz. Hepinize Saroz'dan, Gökçetepe'den sevgiler, selamlar. Keyifli bir kamp gecesinde yine beraberiz.
Koy yerleş.
Evet, iki saat boyunca Zeray pişirdi. Şimdi Okan e, kamerayı açınca eline aldı
Son beş dakikayı aldım.
Evet.
hemen maşayı.
<laughs> Tüm emeklerimi çaldı.
Böyle bir şeyimiz var. Tabii. Ama tabii ateşin e, mimarı Arda. Burada görüyorsunuz.
Beraber yaptık. <laughs>
Görüyorsunuz şurada odunları modunları. Bak şu odunu o getirdi, bak görünen odunu.
Dayı oturuyorum. Bir tanesi üstünde oturuyor.
Evet aramız, evet en hazırcımız şu arkadaki elinde <laughs> elinde şey tutan, e, çatalı tutan, teleskopik çatalla o sosisini yedi, hiç şey yapmadı bile yani.
Aynen, keyfi var onun şimdi.
Ha.
Açken yiğitler yiğit değildir. <laughs>
Okan'ım ne iyi ettin de ya bu işi düşündün ya.
Kamp olayını mı?
Evet ya.
Vallahi güzel oldu Tezcan abi ya.
Bence de güzel oldu ya.
En son biz seninle çünkü Mogadişu'ya gitmiştik.
En son Mogadişu'daki çekimimiz bir milyon üç yüz elli bin izlenmişti. Ama sildim ben onları. Şey var. Yok sen, seninkiler duruyor galiba.
Tabii tabii benimkiler duruyor.
Seninkiler duruyor. YouTube'da bulabilirsiniz arkadaşlar ama çok aramanız lazım. Mogadişu'da av olması lazım videonun ismi.
Evet, videonun ismi o.
Evet.
Ha, o videoyu ben de izledim ya.
Fil, fil vurmaya gitmiştik. Bıldırcın vurup geldik.
Yıl kaç?
File kıyamadık. YouTube yoktu. YouTube yoktu, evet. Ee, Apple e, şeyi yeni yapmıştı daha. Mac Air mı?
Herhalde.
Onu ya- yakmışız azıcık. Evet, çok pişmiş sevenler için yapıyor arkadaşımız.
Ben onu, ben onu yerim.
Sen çok Ha.
Ne, lens mi bozulur?
Ha, arkadan da gözüküyor güzel.
Müthiş ortamdayız arkadaşlar. Vallahi gerçekten imrenilecek kadar güzel.
Ekran kapandı.
Ekran kapanıyor. Ha, devam.
Canlı müziğimiz eksik.
Hemen canlı müzik koyduk mu telif yiyoruz. O yüzden koymuyoruz. Ee, dalgaların sesiyle size sesleniyoruz bugün.
Ay Ahmet.
Evet, domatesleri falan şey yaptık ama koyduk ama gece tabii böyle zor oluyor görmek. Birazdan yemekten sonra ateşi harladığımızda yüzümüz görünür. Tencerede tavukları bekletiyoruz. Kuzu eti pişiyor. Domates, soğan burada. Sucuk ve ne vardı? Sosis şeyde, yolda.
Köfte var.
Köfte de var.
Ha, köfte de var. Evet arkadaşlar, buradan en az dört kilo herkes alarak ayrılmayı planlıyoruz.
Çok güzel olmuş bu.
Oo, güzel oldu.
Deniz nasıl? Eğleniyor muyuz?
Evet. Ah.
Evet işte böyle. Gece on ikide. <laughs> Saat kaç bu arada ya?
Dokuz çeyrek.
İyi, güzel saatmiş. Herkese bir kamp sabahından günaydın. Gökçetepe Orman Kampı'nda bir koydayız. Boş bir koy.
Şarj aleti nerede?
Koy boş değil. Koy, koyda bir tane cuma var. Robinson'un cuması. Şurada da bir hatun var. Powerbank için şey arıyor. Kablo, kablo.
Şarj aleti
Ee, arabadaki çantada olabilir. Ortam güzel. Aç gözünü. <laughs> Öyle bir şey var, şarkı vardı biliyor musun? Güzel değil mi? Evet, bu güzelliklere takılan başka bir güzel. El sallar mısınız? Evet, kanalımızın şeyleri için bir el sallayın bakalım. Deniz Hanım. Karşıda iki ada var ama görüyor musunuz bilmem. Gökçetepe. İşte burası. Maris Kayıp Cennet diye geçer arkadaşlar. Aslında ben buraya doksan dokuz yılında falan gelmeye başlamıştım. Ondan öncesi de var ama doksan dokuz yılında buralar nasıldı söyleyeyim. Sık geldiğim yıllarda. Buralarda incin top oynardı. Şimdi kamp işte öyle Orman Bakanlığı tarafından kiralanmış. Kiralanmış dediğim gibi. Ve müthiş bir şey var. Yani nasıl diyeyim size? Kalabalık var. Burasını bir eğlence parkına dönüştürmüşler. Yani paintball bile var. Paintball bile oynayan insanlar var. Onların alanları bile yaratılmış yani. İnanın şu, şu arkamdaki yarın arkasında başka bir tepe var. Oraya giderdim ben. Şimdi oralar o, acayip olmuş. Güzel yerlerdi çünkü keşfedilmiş maalesef.
Çok değil, yirmi sene içerisinde insanlık bütün izlerini hemen taşımış ormana ve biraz hayal kırıklığına uğrattı beni, ne yalan söyleyeyim. Uzun zamandır içine girmiyordum paralı oldu diye. Birkaç kez girdim ama yine hani paralı olunca daha böyle bakımlı olur diye düşünüyorsunuz ama hayır, vallahi hiç ucuz da değil ama buna rağmen insanlar geliyorlar. yüz on liraya çadır kuruyorsunuz. Giriş otuz beş alıyorlar. yetmiş beş lirada çadır alıyorlar sanırım. Ondan sonra iki çadır oldu mu fiyat yüz seksene çıkıyor. iki bin yirmi Temmuz itibariyle söylüyorum bunları. Değişkenlik gösterebilir süre içinde. Herkes öğrensin. Uyuyor muyuz?
Hayır. <laughs>
Yani sözüm o ki Gökçetepe Orman Kampı'nda durumlar bundan ibaret. Bu pandemi döneminde de biz kalabalık olmayan bir yeri tercih etmeye çalıştık. Onun için de zor bir yere, yani resmen dağ keçisi gibi çadırımızı kurduğumuz yer, gördüğünüz gibi hafif eğimli. Yatarken de böyle şey, e, bir yirmi derece açıyla yattım.
Aşağı böyle
<laughs> Kafa, kafayı yukarı verdik ama rahat yani, güzel bir yer.
düz yattığım zaman
Günübirlik gelmek için ideal. Denizinden bahsetmem gerekirse, yani girmedim şu an ama yani net olarak size söyleyeyim, daha önce çok dalardım burada. Büyük melanurlar, melek balıkları görürdüm. Ee, dalmak için ideal. Fakat yüzmek için pek ideal değil. Çok taşlık bir zemini var.
deniz kestaneleri de var.
Buranın yerleri, yani yerlisi dediğim buranın Gökçetepe halkı şeyle giriyor buraya. Ayakkabıyla giriyor herkes. Çünkü deniz kestanesi durumu var. Deniz kestaneleri ayağınıza battı mı kalgıdan etkisi yaratır.
Ama da
O yani batmasın yani. <laughs> Batmasını tavsiye etmem. Gününüzü rezil edebilir. Ve burada milyonlarca var. Neden burayı tercih ediyorlar bilmiyorum ama kayalık bir bölge diye belki. İnsanlar girmez diye <laughs> düşünüyorlardır. Ondan giriyorlar ama insanlar vallahi her yerde giriyorlar, size söyleyeyim. Yani uzayıp yüzüp gelirseniz sıkıntı yok. Ama ben ayağım yere bassın diyorsanız burasını sizin için deniz olarak önermiyorum. Onun için Danışment Orman Kampı var. Orasını öneririm. Kumdur. Taş kumdur. Sadece taş olan, sadece kum olan, taş kum beraber olan yerleri vardır. Şimdilik söyleyeceklerim Gökçetepe Orman Kampı ile ilgili bu kadar. Biraz da gezerken e, kamerayı açar gösteririm size nasıl bir yer haline dönüşmüş. İkinci bölümde.
Teşekkürler. Şimdi sabah ateşimizi yaktık. Sucuk ekmek planımız var. Ondan sonra karnımız doyunca keyfini çıkaracağız işin. Sabah uyandık, kahvaltımızı yapacağız şimdi arkadaşlar. Çok güzel bir gün var. Deniz harika. Denizi gösterebilirsin Deniz. Deniz denizi gösteriyor. Hadi gel şimdi kahvaltımızı hazırlayalım.
Gidelim.
Ne çabuk geldiniz lan, biz sizin kadar çabuk geçemedik.
Demeyelim.
Oh.
Ben dün, dünden tokum hala.
Ben alacağım şimdi.
Karanlık yer farklı.
Ben de terledim ya. Biz nasıl üşümüştüm ya?
Ama ondan önceki gün
Bir iki saat şey oldu ama. Soğuk oldu yani.
Sabah karşı.
Evet, dört altı arası. Beşte bir kalktım ben, deniz nasıl biliyor musun? Uyuyordu böyle.
Ay gece çok güzel.
Biz uyuduktan bir saat sonra falan, tamam mı?
Dalga sesi gibi olurdu ya. Yorulmadı dalga
Yani yattık çadıra gittikten bir saat sonra falan deniz durdu.
Dalga sesi duyuyorsun ya. O zaten uyuyor olacak sabaha kadar.
Kim? Deniz mi? Yok. Saat üçten sonra denizin sesi de kesildi zaten.
Deniz uyudu yok uyanamadı
Uzak tut azıcık.
İyi mi böyle?
Değişik açılardan da alabilirdim. Oradan alıp bizi de mesela bizi de buradan gösterebilirdim.
Tamam canım, sen sosları çektin sadece.
Tamam tamam hadi.
Ne bileyim geldi.
Ama o dün o şeyleri paletleri sokmadan gitmişti. Daha zor oldu ona.
Açlık ya.
Kaçtı ki ya.
Açlık ve midyeler de var ya. Yani
Keser.
Güzel.
mayın tarlası gibi böyle doğru yeri seçmen lazım.
Ayağını dikkat.
Evet, deniz kestanesi geliyor.
Nasıl? Oldular mı? Bekçi.
Sanki.
Okan zıpkını getir bak küçük balıklar. <laughs> Yavrular uyanmış Okan.
Olmuş.
Yem yapar.
Biraz daha.
Başkan yani onu kurmaya harcadığın enerji hepsi yiyor.
Abi zaten onu vurabilecek bu kadar ya.
Vallahi işte bilmiyorum niye sen.
Biraz işi hızlandıralım.
Yok değil. Serinletici bir su var.
Bence olmuştu.
Aşçıbaşı. Kapat. Gökçetepe kampımızı bugün itibariyle bitiriyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir deniz var. Bu denizden istifade etmek için başka bir koya geçeceğiz. Evet, el sallarsanız evet, başka bir koyda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, bu bölgede böyle Gökçetepe'de şeyler yapmışlar. Binalar yapmışlar ormanın içinde. Taş binalar zannediyorum. Taş değil mi bunlar?
Taş taş.
Taş binalar. Bungalov tarzı taş yerleşim. Doğrusu doğa için çok iyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Burada şey var. Bir tesis var. <laughs> Evet, burada bir tesis yapılmış. Güzel bir tesis. Böyle tesislere okeyim. Tamam, sıkıntı yok. Hatırlarsanız bu tesis yapılmazdan evvel şey olarak gelmiştim ben buraya. Ne denir şu Oo, bak karşıya liman yapılmış bir tane. Küçük. Orada liman var. Burada plaj var. Plajdan istifade ediyorsunuz. İşte bu tepe benim tepemdi. Bizim tepe şu tepe bakın. Gördünüz mü? Bak mavi bir çadır var orada.
Evet gördüm.
İşte o tepe bizim tepeydi. Biz oraya gidiyorduk genellikle.
Evet.
Şimdi işi çözdük. Bakın kalabalığı görüyorsunuz. Acayip bir kalabalık var yani, inanılmaz derecede. Tabii tesisleşince ve duyulunca ne oluyor? Herkes geliyor değil mi? Siz memnun kaldınız mı arkadaşlar?
Güzeldi.
Evet, eğlendik değil mi?
Eğlendik.
Evet, şöyle denize karşı da bir bakalım. Kişi başı on beşmiş bu arada. Şezlong falan arkada, merak edenler için onu da söyleyelim. Şezlong kiralama. Bakın şu tarafta waffle, elma suyu, portakal vesaire. Bayağı olasılık var yani. İmkanlar genişletilmiş. Buraları sırf kumdu, hiçbir şey yoktu. Şurası da küçücük bir şeydi.
Bayağı değişmiş.
Derme çatma bir barakaydı. Bu hale getirilmiş. Ben çok fazla değişiklikten yana bir insan değilim yani, ne bileyim, gelenekçiyim biraz galiba. Muhafaza edilmesinden yanayım. Modernleştikçe uzaklaşıyorum. Yani Gökçetepe Orman Kampı kamp yapmak isteyenler için, yani kolay kamp yapmak isteyenler için her türlü imkanı sağlayan bir yer haline dönüştürülmüş.
A T V turu yapılıyor Tezcan.
Ama bushcraft kendi başına, kendi imkanlarınla doğada kalma, yaşama açısından pek kolaylık sağlayan bir yer olmaktan çıkmış. Bir tesise dönüşmüş, turistik bir tesise dönüşmüş. Herkesin tercihi farklıdır tabii. Benim tercihim sadece orman. İnsan bile olmayacak yani. Ama doğa harikasını bir görün. Müthiştir arkadaşlar. Harika bir doğa var. Özellikle sağ tarafa doğru muhteşem bir doğa. Biz yola çıkıyoruz. Buradan ayrılıyoruz. Gökçetepe'nin A B girişleri var artık. Eskiden sadece bu önden giriş vardı. Şimdi sağ tarafta göstereceğiz onu da.
Bu bungalovlardan başka bir şey yoktu. Görüyorsunuz bungalovların halini.
Buralar da bu hale gelmiş. Çok para harcanmış buraya arkadaşlar. İşte esas giriş kapısı budur. Kapıyı göstersene. Daha ötedeki kapıyı.
Çöp kutusu, çöp, çöp kovası. Ay <laughs> çöp tenekesi geçiyor.
Büyük, büyük, e, alttan ittir geçli, üstten tüttür geçli, çok ottur gaçlı çöp kovası.
<laughs>
Bakın burada su, kuzu kokoreç yapıyorlarmış. Bunu da keşfetmiş olduk.
Orayı göstermedim ben.
Sol tarafta. Tabii sen göstermedin.
Sen söylemiş oldun.
Sahili bir kere göster istersen son kez.
Ve sitelerle ayrılıyoruz burada.
Arkadaşlar Gökçetepe yolu üzerinde böyle bir hayrat gibi bir şey var. Su da akmıyor. Gerçi su yok gördüğünüz gibi. Su akmıyor. İyi ki de akmıyor. Durduk şöyle konaklamak için beş dakika bir etrafa bakalım dedik. Ormanlara çöp ve benzeri dökmek yasaktır. Bakın arkadaşlar. Şu hale bakın. Gerçekten. Ekmekler. Bakın karpuz yenmiş. Burada bırakılmış. Bira kutuları. Şuraya bak. Hani orayı geçtim. Bakın şuraya bakın. Çöp dökmek yasaktır levhasının. Bakın çöp dökmek yasaktır levhası burada. Bakın yani bu insanlarla birlikte yaşıyoruz. Bunları yapan insanlarla birlikte yaşıyoruz. Maksimum seviyede ortamı korumaya çalışıyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bakın mermer bile var ya. Nasıl olur böyle bir şey anlamıyorum yani. Şuraya bakın. Şurayı görüyor musunuz? İnanılır gibi değil yani. Yazık olan şey gerçekten bu doğayı yine insan adı verilen bu kişilerle birlikte paylaşıyor olmamız. Gerçekten bunları görünce kızıyorum. Yani şuraya atılan bakın bir sigara izmariti, bir sigara paketi. Bakın ormanın içine bakın Allah aşkına ya. Hani ya şu nedir yani bak. Böyle bir şey var mı ya?
Doğada hiçbir hayvan bunu yapmıyor ya. Doğada hiçbir hayvan bunu yapmıyor. Burada bu videoyu izliyorsa buraya gelmiş, burada bu çöpünü bırakmış herkese, herkese duyurulur yani. Hayvansınız kardeşim. Şuraya bak ya. Şuraya bakar mısın arkadaş ya? Ben bunun hangi birini toplayayım kardeşim? Buraya artık belediye el atacak yani. Ben buraya girsem beş gün on günde çıkamam ya. Yazık. Gerçekten yazık. Çok üzücü. Çok üzülüyorum.